Dostlar hepinize selamlar, ben Gökay, nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir dostlarım. Üzerine karşı hepsini bir eFootball Mobile 2025 süre karşınızdayım. Evet dostlar, bugün normalde başkanda gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 futbol parasına bir epik futbolcuya tek attım arkadaşlar. Şimdi hangisi olduğunu zaten birazdan videonun ortalarına doğru göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle sizlere olayı anlatmak istiyorum. Arkadaşlar benim gördüğünüz gibi şu an 117 var. 167 vardı arkadaşlar futbol param. Şöyle arkadaşlar sizlere gireyim, bakın burada etkinlik PvP'lerde şu İtalya etkinliği, İtalya etkinliği daha doğrusu yani İtalya takımı Milan olduğu için. Arkadaşlar burada normal kendi kadronuzu oynuyorsunuz arkadaşlar. 100 futbol, işte 100 futbol parası diyorum pardon. 50 futbol parası alıyorsunuz. Bende de hani 117 futbol parası oldu. Gördüğünüz gibi tamamlamıştım bunu. İlk pazartesi günleri biliyorsunuz ki 50 futbol parası etkinliklerimiz her zaman geliyor. Şu şekilde geri dönelim. Dedim ki ya bakın sizlere şöyle kadromu da göstereyim. Normalde ben Palmer istiyorum ama dedim ki olmasa da olur, hani gerek yok. Zaten bunlar da 101 oluyor. Palmer da 101 olacak. Çok da çok gerek olacağını düşünmüyorum dedim ve açmaktan vazgeçtim o paketi. Dedim ki ne açayım? Ya dedim hani bir tane çıkar belki, açalım. Ha dedim ne olabilir hani çıkmazsa da canı sağ olsun, yapacak bir şey yok hani. Ve arkadaşlar yüzü futbol parasına sizlere şöyle göstermek istiyorum. Peter Schmeichel'ı çıkardım. Video kaydını hemen sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktı. Yani ya ben anlamadım aslında. Hani ilk başta hatta size videonun arkadaşlar birazcık yarısında baktım arkadaşlar içi yeşil parlıyor böyle, bir de şey oldu böyle yandan, neydi işte o renkli oldu eFootball logosu. Ya dedim çıkıyor galiba, bir şey çıkacak ama hani yeşil yanıyor içerisi. Dedim ki Konami'ye özel kart verecek, epic verecek. O yüzden dedim ne olmaz video kaydını alayım, iyi ki de almışım. Peter Schmeichel çıktı arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru kaydırmak istiyorum. Benim 104 Casillas'ım vardı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar normalde biz ne yapmıştık? Arkadaşlar 2025'e geçmeden önce 2024'ün son epic paketinde arkadaşlar Xavi, Puyol ve Casillas vardı arkadaşlar. Demişti ki Xavi ve Puyol çıksa güzel olur ama Casillas'a fazla ihtiyacım yok. Seaman'ım var demiştim. Casillas'la Puyol çıkmıştı. Bundan arkadaşlar 100 futbol parasına Peter Schmeichel'ı çıkardım. Bilmiyorum arkadaşlar bu 106 oluyor mu, güçlendiricisi hangisidir falan, onlara bir tane baktım video çekmeden önce, gerçekten dürüst söyleyeyim. Baktım. Ama arkadaşlar ne bileyim işte Remzi abi olsun, PES Sevenler Birliği olsun falan arkadaşlar hiçbiri hani bunun ikisinde 105'te kaldığını gördüm onlarda.
Ekstra arkadaşlar yakın zamanda hani ne bileyim birileri falan bulursa yaparım ben zaten. Şimdi şöyle ben seviye antrenmanı yapacağım arkadaşlar. Hemen bakalım Peter Schmeichel'ımızı otomatik seç dedim. Şöyle ileri dedim arkadaşlar. Ve Casillas'cım artık yedek kalacak. Şöyle yapacağım arkadaşlar Casillas'ı. Ya madem yedek kalacaksa arkadaşlar Casillas. Kimin yerine kalabilir? Şöyle şöyle bakıyorum arkadaşlar. Yani iki tane kaleci olmasına gerek yok bence arkadaşlar. O yüzden buraya şimdi koydum. Seaman'ın yerini alacağım. İki tane kaleciye gerek yok arkadaşlar. Nerede abi Peter Schmeichel? Ben niye göremiyorum oğlum? Ha şey geliştirmemişiz arkadaşlar. Oyuncu pardon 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 arkadaşlar, geliştirmemişiz. Şöyle yapalım. Hemen 99 oluyor arkadaşlar. Hemen eylem dedim. Gerçi bunu bastık lan, doğru. Şu an basmış olduk. Arkadaşlar 105 Peter Schmeichel'ımız. Şöyle aldım arkadaşlar. 105 oldu. Gerçekten <laughs> yani nasıl çıktı, nasıl oldu bilmiyorum. Ama bir şekilde çıktı arkadaşlar. Yani 105 yaptık Peter Schmeichel'ımızı. Güçlendirici olarak arkadaşlar buna ben ne basacağım bilmiyorum. Hani ne basarsak şey olur bilmiyorum. O yüzden bir şey de diyemiyorum. Rastgele bir tane basalım ama kalecilik gelmeyebilir. Ben hiç arkadaşlar boş harcamayacağım şu anlık. Bilmiyorum 106 olur mu olmaz mı? Yakın zamanda çıkarsa basarım. Çıkmazsa gene rastgele basarım. Arkadaşlar bunun yarın olacak büyük ihtimalle. Yarın arkadaşlar deneme videosu olacak. Peter Schmeichel'ı deneriz büyük ihtimalle. Gene Tylex olur, Tolga olur, onlarla deneyeceğim arkadaşlar. Size çok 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 seviyorum. Biz bu arkadaşlar bunun şeylerine bakmayı unuttuk ya. Pardon, özür dilerim. Şu şekilde bakın. Zaten bizimkiler burada. Kalecilik oluyor. Kaleci farkındalığı arkadaşlar 99. Kale yakalaması arkadaşlar 91. Savuşturma 91. Refleksleri 95 ve uzanması arkadaşlar 80, 94. Zıplaması yüksek dediğimiz gibi. Zayıf ayak kullanımı nadiren falan, formu değişmez diyor, yüksek diyor. Şu şekilde boyu kaç arkadaşlar? 1.93 gerçekten en azından Casillas'ın boyu kısaydı, bazen gol yiyebiliyordu. Bizim için güzel oldu. Gayet güzel. Gayet güzel. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok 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 seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.